Diamond Kardeşler sunar.
Ben hemen bu güzel mod tanıtımı, süper kahraman modunu tanıtacağım şunlar. Ve bunlar arkadaşlar Flash ilk. İlk Flash tanıtacağım. Hızlı geçiyorum. Ha, Flash. Şöyle parçaladı. Parçaları bulunmak üzere. Bunlar da çıkıyor. Lan ben mal mıyım? <laughs> Evet, F5'te. This is man the Flash. Şunu çıkaralım da yakından görelim Flash'ı. Evet arkadaşlar, Flash bu. Giydik böyle. Gerçekten çok anlatımlı bir mod. Sonra arkadaşlar Morph mod geliyor. Sonra bu geliyor. Sonra <laughs> ebenin geliyor. Sonra hiçbir şey gelmiyor. Lanet olsun adamım. Evet arkadaşlar, bu güzel Flash'ı tanıtıyorum. Flash'ta arkadaşlar F tuşuna basarak böyle şu an normal koşum. Koşmuyorum bile. Şu an W'ye basıyorum. Böyle hayvan gibi gidiyor. Arkadaşlar CTRL'ye basıyorum ve CTRL'ye basıyorum. Arkadaşlar çok hızlı gidiyor. Suyun üstünde de yürüyebiliyor bu arada. Gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar düz duvara ve arkadaşlar CTRL duvarın üstüne koşun ve space yapın. Of, dur, olmadı. Lan. Abi niye olmuyor? <laughs> Rezil oldum ya. Yüzük mü gerekiyor acaba? Flash'ın yüzüğü de var arkadaşlar. Dur bir dakika, dur yapacağım. Abi. Niye düz duvara tırmanmıyor bu? Garip bir şey oldu herhalde. Vallahi şimdi mod tanıtırken böyle bir şey oldu ya. Allah bunun Allah belasını vermeye. Heh. Koşuyorsa Flash'ın yüzüğünü takıyorsunuz bir de bu arada. Bu abi niye tırmanılmıyor? Shift R yok. R'ye basıyoruz. Shift R deyince. Shift R deyince arkadaşlar üstünüzden çıkıyor. Shift yine R'ye basınca dur. Shift nerede Shift? Shift R. Yine Flash'ız. Aa. Ay ne oluyor ya? Flash, Flash ne oldu ole? Sana ne oldu ole? Sana Flash ne oldu sana? R'ye bastık, bir şey oluyor mu bakayım? Yo. Arka vallahi ben unuttum ya. C. Ne? Bu ne lan?
He. He, bu başka mod. Bunu geç. Dur şunu da sabah yapalım. Bazı arkadaşlar şikayet ediyor. Görünmüyor diye. Ne şu mu G. He. F yapıyoruz. Anca böyle benim bildiğim böyle oluyor da duvara da tırmanıyordu bildiğim kadarıyla. Abi ya ne oldu? Videoda rezil oldum. Çık. Evet, bence geri gideceğiz. Böyle çıkılıyor. Çık, çık lan. Çık. Çık. Abi çıkılmıyor. Abi ya. Abi nasıl çıkılmıyor? Of. Kötü oldu. Bir arkadaşlar şunlardan şöyle koyduğumuzda hayvan olur hayvan. Biraz yavaş. Biraz yavaş. Ha. Şöyle şöyle bir de şöyle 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 yapalım. Bir de böyle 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 böyle. Hı. Arkadaşlar flash olduğumuzda F yani çok hayvan gibi koşuyor F'de. Tek blokları arkadaşlar çıkabiliyor. Şu an sadece W'ye basıyorum. Hop çıktı. Yine o da çıkamadı. Hop. Hayvan. Hayvan ulan. O kadar hızlı ki eli bile görünmüyor. Hayvanlara tek atıyor flash. Ya 8 falan vuruyor herhalde. Bilmiyorum. Böyle. Bu da flash. Benim adım böyle. Evet. Beno. Evet. Flash bozulmuş. Tamam. Sıradaki. Gelsin Hulk. Hulk gelsin. Hulk'ım. Hulk, Hulk. Dur, dur, Hulk, Hulk. Sinirlerine Hulk o. Ana dur. Nig bilmem ne. Nig bilmem ne. Bak Nig'in şeylerini bulduk. Ah yeah. Nig bilmem neye de gidirelim. Gidirek. Nidri bilmem ne. Nig. Nig böyle mi gidiyor? Bak Nig. Nig Nig. Nig Nig Nig. Nig'in botları. Aa, Nig'in botu beyazmış. Evet, Hulk. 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 Hulk hızlı koşar ve zıplar. Havaya zıplar. Suyun üstüne yürüyor mu? Yok, yürümüyor. Evet, böyle hızlı koşuyor. Hızlı böyle. Bayağı atlıyor be. Yani kaç blok olduğuna bakmadım. F'ye basıyoruz arkadaşlar. Maksimum.
Onda uçuyordu ya. F'de bu uçuyor. Şöyle. Bu normal hali. F. Aa. Ha, arkadaşlar shift'e basarsanız bir zıplarsanız gördüğünüz gibi patlatıyor her yeri. Çok güzel bir şey. Can da gidiyor. Bir de size fazladan can veriyor. Bu ne? Aman tanrım. Çok iyi bir şeymiş. Garip. Bir manyak. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Valla karıştırıyorum şu an. Hiçbir şey yaramıyormuş. Kıyafet. Hero, hero, hero. Başka mod diyorum ya. Wonder. Wonder. Acaba dur ya. Karı nasıl görecek kafada? Evet. Minecraft kapandı. Çok mantıklı. <laughs> Böyle bitsin o zaman arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.